Öncelikle yaşanan teknik arızadan dolayı tekrar özür diliyoruz. 1965 Giresun doğumlu Mustafa Öztürk, Giresun İmam Hatip Lisesi ve Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde eğitimini tamamlayıp Tefsir Anabilim Dalı'nda yüksek lisansını yapmıştır. Bu Tefsirde Batınilik ve Batının Tevil Geleneği isimli teziyle doktorasını tamamlayan Sayın Öztürk, bu çalışmasını Kur'an ve Aşırı Yorum adıyla yayınlamıştır. Halen Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tefsir Anabilim Dalı ve Temel İslam Bilimleri Bölüm Başkanı olarak görevini sürdürmektedir. Profesör Doktor Mustafa Öztürk'ün kitap, makale ve bildiri türünde 100'ü aşkın bilimsel yayını bulunmaktadır. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Sayın Mustafa Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Hala bu mu çalışıyor? Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlar, böyle güzel bir programa beni de davet ettiğiniz için hem üniversitemize hem Sinan hocama hem bu etkinlikte emeği geçen bütün öğrenci arkadaşlarıma canı gönülden öncelikle teşekkür ediyorum. Şimdi aslında evrim ve din açısından bu meselelerin tartışıldığı zeminin en kritik noktası Kur'an-ı Kerim eksenli söylenecekler elbette ki. Dolayısıyla riskli bir konuyu konuşmak üzere karşınızda bulunuyorum ama aynı zamanda hayli de yorulduk gibi geliyor bana ya da ben çabuk yoruluyorum, bilmiyorum. Dolayısıyla zihin yorgunluğu çektiğiniz bir etaba gelmem, rastlamam benim için talihsizlik oldu. Keşke daha dinginken size konuşsaydım daha zevkli olabilirdi. Evet, şimdi evrim meselesinin Kur'an-ı Kerim açısından değerlendirilmesine dair ne söyleyebiliriz? Şimdi benden önceki sunumun sahibi olan Rana Hanım'ın din bilim konusunda Kur'an-ı Kerim'le hareketle bir Müslüman nazarıyla bakıldığında evrime nasıl bakılmalı, algılanmalı meselesinde söylediklerinin hemen hemen tamamına iştirak ettiğimi özellikle belirtmek istiyorum.
Şimdi bizim bu Kur'an-ı Kerim'de evrim meselesi var mı yok mu? Kur'an'dan bir yaratılış modeli, yaratılış şeması, yaratılış kronolojisi çıkar mı çıkmaz mı? Gibi daha spesifik meselelere geçmeden önce evvel emirde harcı alem gibi algılanabilen ama aslında çoğu zaman ıskalanan bir meseleyi altını özellikle çizerek konuya öyle girmek istiyorum. Biz Kur'an-ı Kerim'de elimize aldığımızda onu okumaya ve anlamaya başladığımızda bir beklenti skalamızda neler var onları bir çekelim. Yani siz Kur'an-ı Kerim'i ne diye okursunuz? Derseniz ki teberrüken okurum. Gönlümü, manevi hayatımı cilalamak için okurum. Amenna, bu tercihtir. İlahiyatçıyım, bilimsel çalışmalarıma referans metni oluşturduğu için okurum. O da tamam. Hocam ben siyaset modelleri çıkarmak için okurum. Hastalık tedavisi için okurum. Bilimsel paradigmalar üretmek için okurum diye girerseniz sizinle benim konuşabileceğim hiçbir ortak noktam yoktur. Kur'an-ı Kerim'in önce tanımı, ne işe yaradığı, asıl fonksiyonu ve insanlara ne söylemek istediğini doğru koyarsanız, evrim meselesine, bilimsel çıkarımlara, bilimsel hipotezlere, teorilere dair Kur'an'dan hareketle nasıl konuşmalıyız, nasıl yorumlamalıyız meselesine de daha sağlıklı bir zihin oluşturabilirsiniz. Biz hipermarket gibi, yani ne varsa pratik hayatımızda, en büyük sorularımızdan, mebde ve meadımızdan tutun, gündelik hayatımızın küçücük yaşam birimlerine kadar her şeyi nedense bu kitapla ilişkilendirmek her konuda, ama her konuda illa Kur'an'a bir şey söylettirmek gibi bir ihtiyacımız var. Bu nedendir ben bilmiyorum. Bakın, Başbakanı, Cumhurbaşkanı'nın ilk nazarda gelse de bana da bir uğrasa kahvemi içse dediğinde o tek kesitlik manzara güzel. Başbakanımız gerçekten sevecen, içten. Ama başbakan 24 saat sokakta gezerse 10 gün sonra başbakana ensesine vurmaya başlarsınız. O bizim oğlan geldi diye. Şimdi bir kitabı sürekli hayatın içine her bir birimine sokmak ilk bakışta hoş, güzel de ama bir zaman sonra şeyleştiriliyor, nesneleştiriliyor. Hiç anlamsız, bayağı sıradan, harcı bir nesne gibi ortalıkta gezen bir şeye dönüşüyor. Kur'an-ı Kerim insanoğlunun en büyük sorularına, Ve bu hayatın içinde Cenab-ı Allah'ın kendisini yaratanın ondan ne beklediklerine dair konuşur. Başka bir şey konuşmaz. Bütün anlattıkları da buna dairdir. Kur'an'ın 3 tane temel konusu vardır. 3 tane. 4 yoktur. Tevhid, nübüvvet ve meat. Meat ölümden sonra da hayat var meselesidir. Tevhid, Allah'ın mutlak uluhiyet ve rububiyeti ilkesidir. Nübüvvet de peygamber tarafından 23 yıllık dönemde Cenab-ı Allah'ın mesajları üzerinden bir toplum nasıl inşa edilebilir öyküsüdür. Bu üç konu, başka bir şey yok. Şimdi biz Kur'an'ın konularıyla tefsirine çalışıyoruz. Diyanet'te bir gün bir çalıştaya gittim. Kur'an'da kaç konu var diye bak. Birisi 10.000 konu çıkarmış, biri 15.000 konu çıkarmış, çıkarmış da çıkarmış. Şimdi yaratılışa geliyor. Yaratılış, Kur'an-ı Kerim'de sayıca birçok ayette bahis konusu edilir ama başlı başına müstakil tematik olarak bir konu değildir. Bir alt konudur, bir alt başlıktır, bir istidlal dediğimiz bir argümantasyon aracıdır. Kur'an-ı Kerim'in asal asal amaçlarına araç hizmeti gören, payanda işlevi gören, destek unsuru gören, hatta neye destek unsuru? Sizi yaratan Allah'tır ilkesi, tevhid ve bu Allah'a karşı şükran ve minnet borcunuz var ilkesine dair bir unsurdur yaratılış ayetleri. Yani kulların Allah'a karşı şükran borçlarını hatırlatma ayetleridir. İkincisi de ölümden sonra dirilişe niçin aklınız yatmıyor? Bir damlacık suyla hali hazırdaki fizyolojik yapın arasındaki uçurumu görüyor musunuz? Hiç sperm damlasına benzeyen bir tarafınız var mı? Yok. Peki sperm damlasıyla biz arasındaki bu uçurumu sen mi kendi başına kat ettin? Yok. Seni bu uçurumu Allah kat ettirdi değil mi? İşte o Allah'a hem şükran borçlusun hem de hadsizlik yapmayacaksın mesajıdır. Nasıl olur da varlığını bile kendine borçlu oldun? Üstüne üstlük çok basit, bayağı, sıradan, adi bu kelimeler bizzat Kur'an'ın kelimeleridir. Dikkat buyurun, insanın yaratıldığı maddeye Kur'an-ı Kerim bazen mehin der. Çok affedersiniz, amiyane tabirle dandik bir şey demektir. Basit, hakir, sıradan, hor. Acaba bu bir insanın aşağılanması mıdır? Hafife alınması mıdır? Hakarete uğratılması? Yok. O zaman biz bu ayetleri anlamak istiyorsak Acaba ilk indiği gün bu ayetler o toplumsal matris içinde, o yaşanmışlık içinde hangi muhataplara ne olup bitiyordu da Cenab-ı Allah bu ayetlerde yaratılıştan söz ediyordu? Bir kere orijinal, orijin, esas anlamı tespit etmek zorundasınız. Bizim bugünkü bütün sorunlarımızın biri de 2015'in Türkiye'sindeki insan olarak zihnimizdeki fantazilerimiz, beklentilerimiz, tahayyüllerimiz, sorunlarımızı doğrudan önce Kur'an'a bir yansıtma yapıyoruz, sonra ondan cevap alıyoruz, dönüt alıyoruz. Kur'an söylemiyor. Önce gidip Kur'an'a projeksiyon yapıyoruz, bütün dertlerimizi onun üstüne yıkıyoruz, onu alabildiğine yoruyoruz, sonra da oradan güya Kur'an bana cevap veriyormuş. Hayır. Peki beri taraftan da Kutlu Doğum Haftası gelince Peygamberimiz şöyle mübarekti, Peygamberimiz böyle değerliydi, Peygamberimiz bu kadar değerli, bu kadar önemli de bu kitabı getiren, bu kitabın inişine bizzat kendisi eşlik eden 23 sene ağzıyla bu kitabı ilk defa insanlığa tebliğ eden Resulullah'ın bu Kur'an'ın içindeki yeri ne, yaşadıklarının önemi ne? Acaba o toplumun, o sahabenin, peygamberin ve çağdaşlarının içinde bulunduğu duruma bu ayet indiyse o ilk anlamın hiçbir kıymet harbiyesi yok mu? Bize hangi selahiyetle biz kitabı açıp önümüze bana bugün inmiş gibi okuma hakkına sahibiz? Biz 1930'daki metnin bile bağlamını anlamadığımızda, bilmediğimizde herhangi bu yasa niye çıkmış, bu niye böyle söylenmiş, bunu bu alim niye böyle demiş, bin bir çeşit yorum yapıyoruz. 1440 sene önce inmiş ama havaya inmemiş. Tarihsel bir zeminin içine inmiş. Bir kitabın yaratılış ayetleri acaba o günkü gerçeklikten, o günkü ilk muhatap kitlesinden, o günkü bilgi ve kültürel eksenden bağımsız nasıl olur da 2015'in paradigmalarına göre yorumlanabilir? Bu doğru mu? Değil. Baştan aşağı anakronizm, baştan aşağı fantaziyiz, baştan aşağı Kur'an-ı Kerim'e dair romantik bir yığın şeylerimiz var, yüceltmelerimiz ama hiçbir sadece söylediğimiz, hemen hemen hiçbir tartışmanın bir yerinde ciddi olarak söz söylediğimiz görülmemiştir. Bu kırık döküklüğümüz, bu ufalanmışlığımıza biraz bugün ben yaratılış üzerinden nasıl bakarız bu evrim meselesine, bu girizgahtan sonra gireyim. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'in kendisinden önceki kutsal kitaplarla ama özellikle eski ahitle ve özellikle de eski ahidin tekvin kısmı ve tekvinden sonraki ilk 5 kitap Pentateuch dediğimiz bugün Tora diye bilinen kitapla bağımsız okuyamazsınız.
Zaten Kur'an-ı Kerim'de böyle bir özgünlük iddiasında bulunmuyor. Tam tersine ben nübüvvetse nübüvvet, kitapsa kitap geleneğinin son halkasıyım. Peygamber son peygamber zincirin bu kitapta musaddikan lima beyne yedeyhi minet Tevrat. Elinizin altındaki Tevrat'ı onaylayan, yani aynı kanaldan geldiğini söyleyen bir kitaptır. Dolayısıyla bu özgünlük hikayeleri bize ait bir şeydir. Bilirsiniz Türkiye'de yaygın kanaata aykırı bir görüş, düşünce ürettiğinizde hemen bir fikri nesep tayin ederler. Bu şuradan geliyor işte. Canım fikri nesep önemli ama bir de fikri irsiyet diye de bir şey var. Biraz da irsiyete bakın canım yani. Yani Kur'an, Tevrat, İncil, ya Cenab-ı Hak hangi, bir de şunu söyleyeyim, bu kadar küreselleşmiş bir dünyada hangi toplum ve kültür tamamen yalıtık olarak bütün sorunlarıyla, fikirleriyle, çözümleriyle kendine özgü ve özgünlük iddiasında bulunabilir? Melez olmamız kadar doğal bir şey yok. Bir de iyi bir şey varsa, yani sadece teknolojik aygıtı alıp benden önce kullanıyorsun ama fikri mesele olduğu zaman beni ötekileştirip oryantalizmin Türkiye bayiliğiyle suçluyorsun. Şimdi bunlar hakikaten dürüstçe ilkeli eleştiriler değil. Bizim kader kaza meselesinden Kur'an'ın yaratılmışlığı meselesine kadar kelam tarihindeki bütün temel sorunlarımızın arkasında kurcalayan kitaplarda Yahudilikten geldi, Hristiyanlıktaki Logos'tan geldi, şuradan geldi diye şey. Dolayısıyla bu meselenin de gerekirse Darwin'den de bir argüman alıp kullanmak bu insanlığın ortak malıdır, bal gibi de kullanır. Bu bir. Şimdi gelelim yaratılış meselesine Kur'an'da. Kur'an'da yaratılış, önce şöyle motto gibi birkaç cümle söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'deki yaratılış ayetleri çoktur ama bundan bir kronoloji çıkmamaktadır. Yaratılışın serencamı çıkmıyor. İki, Kur'an-ı Kerim'den bilimsel teorilere malzeme teşkil edilecek bir yaratılış modeli de çıkmamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de biz niye yaratıldık meselesinin sorusu da cevabı da yer almamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de yaratılış meselesi insanın yaratılışı ve evrenin, kainatın yaratılışı olarak iki kompartımanda ele alınabilir. İlginçtir, bu yaratılış ayetlerinin kahir ekseriyeti, çok büyük bir çoğunluğu Mekke dönemine aittir. Yani ilk 13 yıla aittir. Sonraki yıllarda pek bu konuya çok yoğun bir şekilde girilmez.
Şimdi gelelim bu iki boyutlu yaratılış meselesinde neler anlatılır? Kur'an-ı Kerim'de yaratılış dedim, tekvinle büyük ölçüde örtüşür bir şekilde anlatılır. Hangi kısım? Kainatın yaratılışı. Kur'an'da kainat kelimesi geçmez. Gökler ve yer geçer. Ama gökler ve yer, bazen de bu ikisi arasındaki şeyler dediğimiz bu toplam bizim bugün evren ya da kainat dediğimiz şeye tekabül eder. Kur'an'da bir de alem geçer. Bu felsefede kullanılan şekliyle alem, evren demektir ama Kur'an'da alem çok daha spesifik, dar bir şeydir. Kur'an'daki evren dediğinizde gökler ve yer. Kur'an-ı Kerim evreni tıpkı Tevrat'ta yazdığı gibi biz 6 günde yarattık diye başlar. Bu bilimsel bir cümle değildir. Bu bilimsel açıdan baktığınızda doğru bir cümle de değildir. Bu olguya ters bir şeydir, fiziksel olguya. Çünkü yaratılışın daha başlamadığı yerde siz 6 adet günden bahsediyorsunuz. Sizin gün dediğiniz şey zamanın düzenli, sistematik sayımıyla oluşuyor. Yani güneşin, ayın, dünyanın dönüşümü sayesinde biz hareketi sayıyoruz. Zamanın içinde zaman diye bir şey üretiyoruz. Hareketi saydıkça zaman gün çıkıyor ortaya. Güneş yok, ay yok, dünya yok, sema yok ama siz günden bahsediyorsunuz. Bu nasıl bir şeydir? Bu şunun gibi bir şeydir. Bakın buradan giderseniz siz çıkmaz yollara düşersiniz. Bilimsel nazarla okursanız daha dakika bir ve offside bayrağı çekildi şu anda. Bu bir yanlış bilgi. Enformasyon açısından bakarsanız yanlış. Mesaj açısından bakarsanız o zaman bambaşka bir hale. Şimdi şunu söylemek zorundayım. Din ile bilim birbiriyle kuma gibi dövüşmesi gereken, itişip kakışan iki ayrı çatışma alanı değildir. Türkiye'de bunun böyle algılanmasının 19. yüzyılın sonlarından, Osmanlı'nın başlarından, Meşrutiyet'ten, Tanzimat'tan ve Cumhuriyet'in özellikle ilk yıllarından beri Türkiye'de dinle, dinden huzursuzluk duyanlar arasındaki derin çatışma alanları, yani bu buralara gidermiş. Ama bunu böyle görmek zorunda değiliz. Buradaki değerlendirmeye de katılıyorum. O lack of freedom falan vardı ya, İslam dünyasında hürriyetin, özgürlüğün kısıtlanışı, entelektüel kafaların çıkmayışı falan filan, bunların da etkisi var ama Türkiye'nin kendine özgü daha özel bir durumu var. Şimdi değerli dostlar, Tevrat'ın anlatısıdır bu 6 günde yaratıyor. Kur'an da aynen bunu onaylar. Peki Kur'an'da bir şey daha var. Hud suresinde. Ve kâne arşuhu alel mâi. Allah'ın arşı suyun üstündeydi.
Bu yaratma süreci tam 6 gün sürenin öncesinde arşı suyun üstünde. Şimdi arş ayrı bir soru. Neyin nesidir meselesi. Fakat bu aslında Tekvin'in birinci cümlesi. Her yer ıpıssız, kapkaranlık, tohu ve el bohu denilen kozmos tam bir kaos halindeydi. Ve işte o kaos manzarası bir sular kaosu. Tanrı'nın ruhu da suların üstünde yüzüyordu ve Tanrı ışık olsun dedi ve oldu. Tekvin'in birinci cümlesi. Tanrı'nın ruhu sular üstünde yüzüyordu'nun Kur'an-ı Kerim'deki benzeri Tanrı'nın ruhu arşı suyun üstünde idi cümlesi. 6 gün dedik. Bizde genellikle hemen bilimsel bir terminolojiye döküp 6 dönem, 6 evre, 6 jeolojik zaman kesiti falan. Evet, bu makul, bu güzel. Fakat ben bunlara hacet duymuyorum, ihtiyaç da hissetmiyorum. İkna ediciliği de ayrı bir sorun. Kur'an-ı Kerim 6 gün diyor. Sahabeye bakıyorum, bildiğiniz 24 saat anlamıştır. Peygambere bakıyorum, bildiğin 24 saat anlamış. Tevrat'a bakıyorum, sabah oldu, akşam oldu, bir gün diye sayıyor aynen böyle. Dolayısıyla bizim şu kadar jeolojik zaman dilimleri falan diye 6 günü yorumluyoruz ya. Bu bizi mutlu ediyor da Kur'an öyle bir şeyden bahsetmiyor. Bildiğiniz sabahlı akşamlı 24 saatlik zaman gibi bir şeyden bahsediyor. Gelelim şimdi önce hangisi yaratıldı meselesi var. Naziat'a bakıyorsunuz, arz önce yaratılmış. Fussilet'e bakıyorsunuz, sema önce yaratılmış. Fussilet'in 9 ila 11. ayetlerine bakıyorsunuz, 6 gün 8 güne çıkıyor gibi. Baktığınızda bir şey de var, böyle bir müşkillik de var ayetler arasında. Bunları da geçiyoruz. Başka ne anlatıyor Kur'an-ı Kerim yaratılış konusunda? Bakın evrimi yaratılış. Ama 6 günü bir yere not edin. Şapkadan tavşan çıkar gibi bir şey yok demektir en azından 6 gün diyorsa bir süreç var demektir. Fussilet'in ilk ayetlerine bakarsanız da 2 günde dağları, gökleri, 2 günde otları, yerleri. Bakın orada da bir süreç sezinleniyor. Ama bütün bunları söyledikten sonra evrimi Kur'an'dan çıkarıyorum demeyeceğim. Bakın demeyeceğim. Çünkü Kur'an'dan evrim çıkarmak, tekeden süt sağmak gibi bir şey.
Çünkü Kur'an için böyle konular bahsi diğerdir. Siz bu tür konularınızı gideceksiniz, ilgili araştırma alanları neyse, nasıl ki saati saatçiden, telefonu telefoncudan alıyorsanız, evrim meselesinde gideceksiniz, biyolojide, antropolojide, başka yerlerde tartışacaksınız. Ama bunu Kur'an'la da kavgaya sokmayacaksınız. Kur'an başka bir istikametten ve insanların başka sorunlarına, büyük sorularına cevap vermek için vardır. Bunlar gündelik hayatın ve bilimsel merakın sorularıdır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda gök ve yer vakti zamanında kâneta ratkan bitişikmiş, fefeteknâhuma. Biz onu ayırmışız. Nereye işaret ediyor arkadaşlar? Big Bang, Big Bang yani böyle patlamış, kopmuş, soğumuş, katılaşmış değil mi? Lüzumu yok. İlk dönem yorumlara lütfen bakın. Kur'an-ı Kerim'de rat kelimesi göğün suyunu tutması, yağmurun yağmaması, yeryüzünün kurak olması demektir. Fetakna kelimesi de göğün suyunu boşaltması, o bereketin yağması, toprağın kabarıp bitkilerin fışkırmasıdır ki ve cealna minel mai külle şeyin hay ifadesi de hemen bunun arkasından gelir zaten. Yani biz bütün varlıklara hayatı suyla verdik meselesi. Şimdi buradan ne çıktı? Bakın o Big Bang teorisine malzeme teşkil edebileceği gibi Arap dilinin imkanları dahilinde Kur'an-ı Kerim'de sıkça atıf yapılan dirilmeye ve aynı zamanda Allah'ın lütufkarlığını işaret eden hani su metaforu, bereket metaforu, bitkileri yeşertme, diriltme, canlanma ve tıpkı siz de öldükten sonra aynen böyle dirileceksiniz mesajı var ya, onunla ilişkili bir manaya da gelebiliyor. O zaman Rana Hanım'ın şu tespitinin altını bir daha çizelim. Hiç kimse Kur'an-ı Kerim'e atıfla konuşurken hakikatin tek kaynağı burada duran benim, benim dediğim Allah'ın kastettiğiyle birebir eşittir üslubuyla konuşmayacaktır. Konuşma hakkına da sahip değildir. Orada ne dedi Rana Hanım? Yorum çoklu olabilir. Bizim Kur'an adına ne konuşursak konuşalım, sonuçta yaptığımız her yorum, her çıkarım bir içtihat mesabesindedir. İçtihat noktasında da doğru da yapabiliriz, yanlış da yapabiliriz. Resulullah ne buyurmuş? Tutturursa iki sevap alır, yanlış Yaparsa tek sevap alır. Bu bir şey anlatıyordu bize. İnsanları genel kabullerden farklı bir şey söyledi diye boğmayın. Şu nazarla bakın. Bir zenginlik sayın. Doğrudur, aklınız yatarsa kabul edersiniz. Yatmazsa da kabul etmezsiniz. Ama bu bir fikirdir, bu bir görüştür, bu bir yorumdur. Bakın Kur'an-ı Kerim'de bir ayetten bahsettim. Bakın hemen bir anda %50, %52'ye bölündü yani. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Şimdi burası kainatın bir süreç içinde yaratıldığı noktasında bir sorun yok. Oradaki evrimde de bir sorun yok. Bizim evrim derdimiz daha çok kendimizle ilgili, biyolojik evrim. Yani insan yapısının o, yani bizdeki yani bir canlı popülasyonun diyelim, bizim